Ya bu ağaçta bayağı bir cüy birikmişti. Kaçmadılarsa tabii. Evet, bu saatlerde buralara gelemezdik normalde ya, şeyden dolayı. Aşırı sıcak oluyordu ama bugün biraz serin gidiyor ne hikmetse. Evet, bulutlardan da aa, cüyler başladı yine. Bulutlardan mı bir kesit göstersek bari? Evet. Bulutlar sönük ama hızlı çekiliyorlar ya. Çok hızlı çekiliyorlar. Aldatıcı bulutlar. Evet, hayatımız büyük yalanlarla dolu değil mi? Endüstriyel devrimin yalanları. Böyle ilginç çiçekler var işte bak. Hiçbir tanıma uymayan nar çiçeği görünümünde çiçekler. Portakal, mandalina türü ağaçlar. Evet, buralar Finike'ye çok yakın. Hastane tarafları. İşte normalde ben çok uzaklarda cinlerin zil taktığı yerlerde geziyorum ama ilçe merkezine ilk kez bu kadar yakınlaşıyorum son zamanlarda. İşte neyse, umarım sesim bu sefer çok iyi çıkar. Bir süre acaba çekim yapmasam mı diye de düşünüyorum bir taraftan. Şimdi nereden baksanız gerçeği itiraf etme zamanı geldi. Yani bu saçma sapan ilçeye hapsolduk. Gidemiyoruz bir yere. Ne oldu anlayamadım. Yani işte bir şu her yer öcü böcü muhabbeti var. Yok Aykırtça'da öcüler var. Avlan'da böcüler var. Ya öcü böcü hikayesi çok buralarda. Türkiye'nin her yerinde vardır genelde. Bir öcü ilçe, bir böcü ilçe vardır. İşte genelde nüfusu küçük ilçelerde bir tane deli vardır. Onlar ne derse olur falan. Hani muhtarlar, imamlar da çok sağlam değildir ama neyse işte insan sayısı arttıkça değerli olan şeyler önemi kalmamış ya. Bu dejenerasyon bütün dünya genelinde var. Suriyelilerin gelmesiyle de durumumuz vahim zaten. Neyse, yine de buranın tasarımı çok kötü değil aslında. Biraz iyimser olabiliriz. Gelidonya tarafında çok az bulut var. Ya aslında ben sayfanın ilk diriliş videolarını burada yüklemiştim ama uzun süredir buraya gelemiyoruz değişik sebeplerden. Evet, burası Finike Belediyesi'ne ait bir tesis aslında. Hanımeli ismi. Yani şu an bayağı bir kuş var burada. İlginç bir şekilde.
Boş masalar da var tabi. Bazen burada izdiham oluyor. Şu an otoparkta izdiham yok. Belki havanın düzgün olması onunla alakalıdır. Şimdi ana konuya dönmek için tekrar sebep oluştu. Ana konu şuydu aslında. Yani buradan çok net hissediliyor. İlçe merkezine yaklaştıkça hem insan sayısı artıyor, hem araba hem bina sayısı artıyor. Zaten insanın ortalama vücut sıcaklığı üzerine videolar yapmıştım biliyorsunuz. otuz altı nokta yedi derece çok yüksek bir sıcaklık. Günümüz insanlar bir de obez, diyabet hastaları ve çok iri vücutları var. Ee, düşün yani Antalya, Antep gibi milyon tane insanın o göbekli yani obez vücudunun birleştiği bir yer sıcak olmaz mı yani? Hani unutun arabanın egzosunu, motorunu, yani işte sıcaklığa vesile olan o beton blok binaları, Kayseri'dekileri, Adana'dakileri. Sadece bizim obez insanların, özellikle İç Anadolu ve Akdeniz bölgesinin aşırı obez insanların oluşturduğu o vücut sıcaklığından gelen yani termometre yükselişi işte ısı tahribatı için yeterli sebep. Yani işte bütün bunlar rafa kaldırılmış konular ama görüyorsunuz yani en az bu Temmuz, tamam Akdeniz Akşamlar diye ünlü bir şarkı var, farkındayım. Akdeniz akşamları bir başka oluyor. Hele bir de aylardan Temmuz ise bir başka. İşte böyle giden bir şarkı var ama bu şarkının bir önemi kalmamış. Ona bakarsanız Bodrum ve Kuşadası'nda çok cici şarkılar var ama oralarda tuvalete çevirmişler. Yani Bodrum'un belki mimarisi hala ayakta ama Kuşadası'ndaki tahribatı ben kendim gördüm yani. Çok iç açıcı değil Kuşadası. Neyse, değerli olan şeylerin değerini bilmek ümidiyle burada bu videoyu da yine burada kapatıyorum. İyi günler, hoşça kalın. Daha serin günlere uyanmak dileğiyle iyi akşamlar.